Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ım Efendimiz Hazreti Muhammed'e, ailesine ve ashabına ilmin ve malumatın sayısınca salat ve selam eyle ve bereket ihsan et. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlar, bu hafta Rabbim nasip ederse yaratılmışlar içerisinde en seçkin şahsiyet veya Efendimizin diğer insanlara, hatta diğer peygamberlere göre farklı özellikleri üzerinde inşallah durmaya gayret edeceğiz. Şimdi Efendimizin farklı özellikleri vardı. Efendimiz'i bütün insanlardan farklı yapan neydi? Onun bizde olmayan veyahut hepsi herkeste bulunmayan ne gibi özellikleri vardı? Bunu bizim tam olarak ne anlamamız ne de ifade etmemiz mümkün değildir. Ancak o, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizzat kendisi kendisini şöyle anlatıyor ki, burada sayılan sıfatların kendisinde bulunduğu bir insan muhakkak gerçek insandır, tam insandır ve kamil insandır. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Rabbim bana dokuz şey emretti. Sonra şöyle devam ediyor. Gizli halde de, aleni halde de Allah'tan korkmamı, öfke ve rıza halinde de adaletli söz söylememi. Bilirsiniz yani genel manada insan böyle birileri gördüğü zaman bazı şeylerden çekinir, bazı şeyleri yapmama noktasında dikkatli olur. Ama birileri görmediği zaman biraz rahat hareket edebilir. Halbuki inanan insan, yani Rabbim beni görüyor, beni biliyor, hatta hayalimden, içimden geçen her şeyi biliyor. Biraz böyle hesabını, kitabını ona göre yapması lazım. Şimdi birinci maddede ifade ettiğimiz gibi gizli halde de, aleni halde de Allah'tan korkmamı diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Demek ki yani birilerinin görüp görmemesi değil, Cenab-ı Hakk'ın görüp Cenab-ı Hakk'ın bilmesi hem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam açısından hem de onun ümmeti olan bizler açısından çok önemlidir.
İkinci husus olarak öfke ve rıza halinde de adaletli söz söylememi. Yani normal şartlarda biz böyle sinirimiz yokken, öfkemiz yokken, böyle konuşurken dikkatli konuşabiliriz, sözlerimize dikkat edebiliriz. Ama öfkelendiğimiz zaman ne söyleyeceğimizi, ne yapacağımızı, nasıl bir hareket edeceğimizi bilemeyebiliriz. Onun için sahabeden birisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor. Ya Resulallah, bana bir nasihatta bulun diyor. Efendimiz öfkelenme diyor ki bunu üç kere de tekrar ediyor. Çünkü insan öfkelendiği zaman aklı gider. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise öfke ve rıza halinde de adaletli söz söylememi Rabbim bana diyor emretti. Üçüncü olarak fakirlikte de zenginlikte de iktisat yapmamı. Yani fakir insan biraz iktisat yapmada mecbur. Ama zengin insan varlığı var, her türlü imkanı var. Yani bu iktisat yapar mı, yapmaz mı? İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yani bol olduğu zaman da az olduğu zaman da Cenab-ı Hakk'ın kendisine fakirlikte de zenginlikte de iktisat yapmamı emretti. Diyor ki biz bütün bu hayatı boyunca Efendimizin hayatını takip ettiğimizde hayatı boyunca iktisada çok dikkat ettiğini, çok tasarruflu bir hayat yaşadığını görüyoruz. Dördüncü olarak benden kopana da sıla-i rahim yapmamı. Yani insanız, biz bizi arayanı, bizi soranı, bize yakınlık gösterene biz de yakınlık gösteriyoruz. Ama bizi aramayanı, sormayanı öyle kolay kolay aramıyoruz ve sormuyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise benden kopana da sıla-i rahim yapmamı bir hadis-i şerifte, başka bir hadis-i şerifte de buyuruyor ki asıl sıla-i rahim seni aramayanı aramandır. Sana gelmeyene gitmendir diyor ki burada da benden kopana da sıla-i rahim yapmamı, bu da dördüncü madde olarak Rabbim bana emrettiği maddelerden dördüncü madde olarak karşımızda duruyor. Beşinci madde olarak beni mahrum edene de vermemi. Yani insan mahrum edene biraz verme noktasında öyle kolay kolay verme gibi bir düşüncesi olmayabilir. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisini mahrum edene de vermiş. Bunu biz hayatı, hayatını incelediğimiz zaman, hayatına baktığımız zaman görüyoruz. Beni mahrum edene de vermemi. Bir başka madde, bana zulmedeni affetmemi. Bu çok zor şeydir yani. Bize birisi zulmedecek, biz ona affedeceğiz. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada tabii kendisi için söz konusu oluyor. Bana zulmedeni diyor. Başkasına zulmedeni affetmemi demiyor. Bana zulmedeni affetmemi diyor. Bir başka madde susma halimin tefekkür olmasını.
Bu da çok önemlidir. İnsan bazen böyle konuşur, bir şeyler anlatır ama böyle sükutunda da, sessizliğinde de tefekkür içerisinde olmalı. Yani biz daha önce arz etmiştik, insan bir afaki tefekkür, bir de enfüsi tefekkür yapmakla bir yönüyle vazifelidir. Özellikle afaki dediğimiz dış alemde tefekkür, enfüsi dediğimiz de insanın kendisinde, kendi dünyasında tefekkür yapmasını. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam susma halimin tefekkür olmasını Rabbim bana emretti diyor. Konuşma halimin zikir olmasını, zaten peygamberler boş şey konuşmazlar. Onların boş şey konuşmaları söz konusu değil. Ama konuştuğu zaman muhakkak konuşulması gereken şeyi söyler ve konuşma halimin zikir olmasını, bakışımın da ibret olmasını bir başka madde olarak bakışımın da ibret olmasını, son madde olarak da marufu yani doğru ve güzel olanı emretmemi diyor. Rabbim bana emretti. Demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu dokuz tane madde hayatında muhakkak uygulanan vazgeçilmez maddeler olarak karşımıza çıkıyor. Peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu yaparken ümmeti ne yapacak? E, ümmeti de her zaman yaptığı gibi Efendimizin yaptığı şeyleri yapma noktasında gayret gösterecek. Biz de inşallah o gayretin içerisinde olmamız gerekiyor. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece sıradan insanlardan değil, insanların en seçkinleri olan peygamberlerden bile bazı hususlarda farklı yaratılmıştır. Bunu da yine kendileri şöyle ifade buyuruyorlar. Hazreti Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki bana beş şey verilmiştir ki bunlar benden önceki peygamberlerden hiçbirine verilmemiştir. Bir, her peygamber sadece kendi kavmine gönderilmiştir. Ben ise kırmızılara ve siyahlara da gönderildim. Yani her peygamber bir yönüyle kavim peygamberidir. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün insanlığa gönderilmiş bir peygamberdir. İki, bana ganimetler helal kılındı. Halbuki benden öncekilerden kimseye helal değildi.
Üç, yer bana tahur, temiz, pak ve mescit kılındı. Her kim namaz vaktine girerse nerede olursa olsun namazını kılar. Gerçekten diğer dinlere baktığımız zaman, yani biz tabi semavi dinleri kastediyoruz, İbadet etmek için muhakkak bir mekana ihtiyaç duyuluyor. Halbuki biz mekan kullanmakla birlikte, mescitleri kullanmakla birlikte ibadet için mescitlere mecbur değiliz. Evimizde de ibadet edebiliriz, dışarıda da ibadet edebiliriz. Herhangi temiz olan bir yerde de ibadet edebiliriz. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yer bana temiz, pak ve mescit kılındı diyor. Dördüncü olarak ben bir aylık mesafede olan düşmanımın içine düşen bir korku ile yardıma mazhar oldum. Gerçekten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir ordunun üzerine yürüdüğü zaman, daha sonra onu takip eden sahabe-i kiram bir ordunun düşman ordusunun üzerine yürüdüğü zaman düşman ordusunun içerisinde ciddi bir korku olduğunu tarihçiler bize anlatıyor. Yine beşinci madde olarak bana şefaat etme yetkisi verildi diyor. Efendimizin şefaati sadece kendi ümmetiyle sınırlı değil, şefaati daha geniş çapta bütün insanlığa, bütün diğer peygamberlerin ümmetine de şefaat yetkisinin kendisine verildiğini ifade ediyor. Buhari, Müslim, Nesai gibi önemli hadis kaynaklarında. Değerli dostlar, evet, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hayatın her sahasında zirveyi temsil eden tek kişidir. Bir hikmet ehlidir. Kendi akidesinin getirdiği Kur'an-ı Kerim'in mücessem timsalidir. En büyük bir devlet adamı olduğu kadar eşsiz bir asker, bir kanun koyucu olmasının yanında aynı zamanda en büyük bir ahlakçıdır. Maneviyet, maneviyat aleminin en parlak bir güneşi ve yücelerden yüce dini bir rehberdir. Emirleri ve vaz ettiği hükümler milletler arası münasebetlerden yeme içme, yıkanma gibi günlük davranışlara kadar hayatın bütününe şamildir. Getirip tebliğ ettiği akidevi temeller üzerinde öyle bir medeniyet kurmuş ve hayatın birbirine zıt görünen sahaları arasında öylesine muazzam bir denge vaz etmiştir ki, hiçbir alanda en ufak bir eksiklik, yanlışlık, boşluk görmüyoruz. Acaba ona denk, böylesine mükemmel ve bütün bir ikinci şahsiyet göstermek mümkün müdür? Geçen hafta Fransız bir düşünür, düşünürün yani Lamartine'in efendim bu noktada ondan daha büyüğü var mıdır diye sorduğunu size hatırlatmıştım. Hayatında hiç okul görmemiş, ne askeri akademiye gitmiş, ne de mülkiye okumuş, doğmadan önce babasını ve altı yaşındayken annesini kaybedip yetim ve öksüz olarak büyümüş olan o zat sallallahu aleyhi ve sellem, bütün zamanların en büyük ve emsalsiz eğitimcisi, muallimi, alimi, mürşidi, kanun koyucusu, sistem kurucusu, inkılapçısı, kumandanı, ayrıca eşsiz bir baba ve koca, kalplerin sevgilisi bir dost olarak kendini göstermiştir. Bütün bu sıfatların ümmi bir insanda en yüksek seviyede bulunması, onun Cenab-ı Allah tarafından öğretildiği ve vazifelendirildiğini gösteren en açık delillerdir. Veya şöyle soralım, en açık bir delil olmaz mı? Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini seviyor, bütün insanlığı seviyor, bütün varlığı seviyor. Zaten o bütün varlığa rahmet olarak gönderilmiş bir peygamber. Geçen haftaki beraberliğimizde bunu ifade etmiştik. Hiçbir insan ne kadar seviyor olursa olsun onun bizi sevdiği kadar kimseyi sevemez. Bizim felaketimiz için üzülemez, bizim iyiliğimizi istediği kadar isteyemez. Bir annenin yavrusuna olan şefkati, onun bize olan şefkatiyle kıyaslanamaz. Hatta değil bir annenin, bütün annelerin şefkatlerinin toplamı bile o kadar olamaz. Çünkü ahirette herkes birbirini unutacak, kendi derdine düşecek ve başını kurtarmanın telaşında olacak. Sadece o yine bizi düşünecek, bizim için dua ve şefaat edecek. İşte yine kendi mübarek lisanından Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, benim misalimle sizin misaliniz şu temsile benzer. Bir adam var, ateş yakmış, etraf, ateş etrafı aydınlatınca pervaneler, gece kelebekleri ve aydınlığı seven bir kısım hayvanlar bu ateşe kendilerini atmaya başlarlar.
Adamcağız onları kurtarmaya, mani olmaya çalışır. Ancak hayvanlar galebe çalarak çoklukla ateşe atılırlar. Ben tıpkı o adam gibi ateşe düşmemeniz için belinizden yakalıyorum. Ancak siz ateşe koşuyorsunuz diyor. Buhari, Müslim, Tirmizi gibi yine en önemli hadis kaynaklarımızda. Onun için diyoruz ki onun bu engin merhameti ve şefkati karşısında insanlar ise maalesef bunun ya hiç farkında değil ya da tam idrakinde değillerdir. Genel olarak üç sınıf teşkil eden insanların bu durumları da yine hadis-i şerifte bize şöyle anlatılıyor. Ebu Musa Abdullah İbni Kays el-Eş'ari radıyallahu anh'tan diyor ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Allah'ın benimle gönderdiği ilim ve hidayetin misali bir araziye düşen yağmur gibidir. Bilindiği üzere bazı araziler var, tabiatı güzeldir, suyu kabul eder, bol bitki ve ot yetiştirir. Bir kısım arazi var, mümbit değildir, yani verimli değildir, ot bitirmez ama suyu tutar. Onun tuttuğu su ile Cenab-ı Hak insanları yararlandırır. Bu sudan kendileri içerler, hayvanlarını sularlar ve yer yer bu suyu, bu suyu ziraatte kullanırlar. Diğer bir araziye daha isabet eder ki bu ne su tutar ne de ot bitirir. Şimdi burada üç araziden bahsetti. Sonra bu üç türlü araziden bahsettikten sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Bu temsilin biri Allah'ın dininde ilim sahibi kılınana delalet eder. Böylesine Allah benimle göndermiş olduğu hidayetten yararlanır. Ne demek bu? Yani hem öğrenir hem öğretir ki bunu yukarıda verimli bir araziye benzetmişti. Suyu kabul ediyor, sudan faydalanıyor. Bir de arazi kendisi verimli değil, en azından suyu tutuyor. Ama üçüncü arazi ise ne suyu tutuyor ne de su ona fayda veriyor. İşte bu temsilden biri de bu da üçüncüsü burada ifade ediliyor. Buna iltifat etmeyen Allah'ın benimle gönderdiği hidayeti hiç kabul etmeyen kimseye delalet eder. Demek ki temsilden biri de buna iltifat etmeyen, Allah'ın benimle gönderdiği hidayeti hiç kabul etmeyen kimseye delalet eder.
Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bugün ne kadar tanıyoruz, ne kadar, ne kadar tanınıyor, ne kadar biliniyor. Tabii bu noktada ümmetine çok ciddi görev düşüyor, vazife düşüyor. Tebliğin yanında temsil etme vazifesi düşüyor. Ama biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğine yine şahit oluyoruz. Ebu Musa Abdullah İbni Kays el-Eş'ari radıyallahu anh'tan diyor ki, benim misalimle Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, benim misalimle Cenab-ı Hakk'ın benimle göndermiş bulunduğu şeyin misali şu adamın misali gibidir. Bir adam kendi kavmine gelip, ben gözlerimle düşman ordusunu gördüm, tehlikeyi haber veriyorum, tedbir alın der. Kavminden bir kısmı tavsiyesine uyup geceleyin telaşa düşmeden oradan uzaklaşır. Bir kısmı da bu haberciyi yalanlar ve yerinden ayrılmaz. Ancak sabahleyin ordu onları yakalar ve imha eder. İşte bu temsil bana itaat edip getirdiklerime uyanlarla bana isyan edip Cenab-ı Hak'tan getirdiklerimi tekzip edip, yani yalanlayıp yalanlayanları göstermektedir diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarihin kaydettiği en büyük inkılapçıdır. Hazreti Adem'den kıyamete kadar insanlığın gördüğü ve göreceği en büyük inkılapçı odur. Çünkü yaptığı değişiklikler çok büyük, çok sağlam ve çok hayati konularla ilgilidir. İnsanlığın gerçek fıtratına dönmesiyle ilgili değişikliklerdir. Tarafsız bir araştırmayla Müslüman olmayanlar bile bunu görüyor ve itiraf ediyorlar. Mesela Amerikalı bilim adamı Michael Hart, Dünyaya Yön Veren En Etkin Yüz İsim adlı kitabında onu en başa koymuş. Çalışma defalarca yenilendiği ve basıldığı halde sıralama değişmemiştir. Bu büyük inkılabın arkasında elbette çok büyük bir kuvve-i kutsiye, yani mukaddes bir güç vardır. Üstad Hazretleri bu muazzam başarının bir değerlendirmesini yaparken şöyle diyor: arkadaş, bilirsin ki sigara gibi küçük bir adeti, bir şeyi tiryakisinden ref etmek, uzaklaştırmak pek zahmettir. Hatta büyük bir hakim, büyük bir azimle küçük bir kavimde itiyat edilen, yani alışılmış olan bir hasleti kaldırmakta büyük müşkilata rast gelir. Halbuki Efendimiz anlatırken diyor ki, Halbuki bu zat-ı nurani pek çok adetleri, pek çok asabi inatçı kavimlerden cüz'i bir kuvvetle, küçük bir kuvvetle kısa bir zamanda kaldırarak yerlerini yüksek, nezih, ahlak ve adetlerle doldurmuştur. Ve şöyle devam ediyor Hazreti Üstad. Evet diyor, Hazreti Ömer İbnül Hattab'ın radıyallahu an İslamiyet'ten evvel ve İslamiyet'ten sonraki halleri bu meseleye çok güzel bir misaldir. Bunun gibi icraat-ı esasiyesinden binlerce harikalar vardır. Yani onun icraatına baktığımız zaman, hayatına baktığımız zaman, yetiştirdiği insanlara baktığımız zaman, terbiyesine baktığımız zaman bunun ne kadar harika olduğunu, ne kadar kısa zamanda büyük bir inkılap meydana getirdiğini görüyor ve şahit oluyoruz. Üstad Hazretleri bunu bize Mesnevi Nuriye'de ifade ediyor. Peki bizim ona karşı vazifelerimiz özellikle nelerdir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geçen hafta üzerinde durduk. Tevbe suresi yüz yirmi sekizinci ayette ifade ediliyordu. Sizin sıkıntıya düşmeniz onu fevkalade üzer, kalbi sizin üzerinizde tir tir titrer diyordu. Allah bizzat kendi sıfatlarını onun için kullanıyordu. Sizin için Rauf ve Rahim'dir diyordu. İşte böyle bir peygambere karşı bizim sorumluluklarımız, vazifelerimiz muhakkak olması lazım. Peki bunlar nelerdir? Ana hatlarıyla bunları şöyle özetleyebiliriz. Bir, mümkün olduğu kadar çok salavat getirmek. Bu hem ona olan borçluluğumuzun, hem sevgimizin, hem de bizim ihtiyacımızın bir gereğidir. Bu salavat-ı şerife meselesini müstakil bir konu olarak işleyeceğiz. İnşallah orada daha geniş olarak üzerinde dururuz. İkinci olarak sünnetine sahip çıkmak, her halimiz ve her tavrımızla ona benzemeye çalışmak. Onun en büyük sünneti ise ahlakıdır. Onun ahlakının olmadığı yerde şeklen benzemenin fazla bir önemi yoktur ki Üstad Hazretleri de biz ahlak-ı aliye-i İslamiye'yi diyor, ahval, etvar ve akvalimizle, yani tavırlarımızla, hallerimizle, konuşmalarımızla, fiillerimizle ortaya koyarsak diyor, sair dinlerin tabileri topluluklar halinde gelip İslamiyet'e dahil olacaklardır ki O ahlakı yaşamak çok önemlidir. Değerli dostlar, bilirsiniz, yani ibadetler insanla Allah arasında irtibatı gösteren şeylerdir. İbadetler insanın kendi karnına yemek yemesi gibidir. Kendi efendim midesi için çalışması gibidir. Halbuki ahlak o kadar güzel bir şeydir ki biz insanları ibadetinden daha çok ahlakı yönüyle severiz. Böyle Efendimizin ahlakına benzer bir ahlak hayatımızda olduğunda bu ahlaka şahit olanların sevmemesi mümkün değil. Onun için onun en büyük sünneti ahlakıdır diyoruz. Onun ahlakının olmadığı yerde şeklen benzemenin fazla bir önemi yoktur. Üçüncü olarak davasına sahip çıkmak. Bu konuda onun varisleri olarak onun dünyaya teşriflerinin yegane sebebi bulunan Cenab-ı Hakk'ın insanlara tanıtılması ve sevdirilmesi meselesini hayatımızın gayesi bilmek, yani hizmet-i imaniyede ve Kur'aniye'de sabit kadem olmak ve aynı zamanda bu vazifeyi yerine getirmek. Yani bugün bizim arkadaşlarımız dünyanın dört bir bucağında bu vazifeyi yerine getirmek için gerek değişik müesseselerle, gerekse birebir, gerekse farklı faaliyetlerle bunun gayreti içerisindeler. Sadece bizim arkadaşlarımız değil, bu noktada gayretli olan başkaları da var. Allah bu noktada samimi gayreti olanları başarılı kılsın, muvaffak eylesin inşallah. Demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın davasına sahip çıkmak ümmetinin en önemli vazifelerindendir. Yine dördüncü olarak ve onu herkesten fazla sevmek. Zira o bizi herkesten fazla seviyor. Kendimizden bile, biliyorsunuz Hazreti Ömer'den nakledilen bir hadis-i şerif var. Yani bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki, Ya Resulallah, nefsim hariç seni herkesten, her şeyden çok seviyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ya Ömer, nefsin dahil her şeyden çok sevmedikçe hakiki sevmiş olamazsın. Anında Hazreti Ömer, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sözüne karşılık diyor ki, ya Resulallah, Ömer nefsi dahil şimdi seni her şeyden çok seviyor. Şimdi oldu ya Ömer diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü Efendimiz de gerçekten bizi yukarıda da ifade ettik, herkesten fazla seviyor, kendimizden bile. Yani biz kendimize zarar verebiliriz, kendi aleyhimize olan işleri yapabiliriz.
Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize tavsiye ettiği şeyler hem bizim dünya hayatımız için hem de ahiret hayatımız için çok ama çok faydalıdır. Kendimizden bile ne kadar sevdiğimizi de saymaya çalıştığımız hususlarını yerine getirmeye çalışarak ortaya koymak durumundayız. Rabbimiz onun sevgisini kalplerimizden eksik etmesin. Onun yolunda yürümekten son nefesimize kadar bizi mahrum bırakmasın.